Bursa Türk Dünyası Kültür Başkenti Orhangazi ayağındaki etkinlikler an itibariyle Cumhuriyet Meydanımızda yüzlerce Orhangazili vatandaşın katılımıyla devam ediyor. Orhangaziler etkinliklere büyük bir ilgi gösteriyor.
Zemin kan kırmızı, ay yıldızı ay, o mübarek bayrak, işte bu bayrak.
Hayırlı akşamlar diliyorum. Bugün çok güzel bir gün. Türk Dünyası Kültür Başkenti'nin Bursa ayağında bugün Orhangazi'de hemşehrilerimizle bir aradayız. Gerçekten çok coşkulu bir ortamdayız. Öncelikle bu güzel etkinliğin ilçemizde gerçekleştirilmesinde büyük emeği olan Büyükşehir Belediye Başkanımız Sayın Alinur Aktaş Başkanımıza çok teşekkür ediyoruz. Orhangazi Belediye'mize çok teşekkür ediyoruz. Bugün gençlerimizle beraber gerek folklorik gösteriler gerek çocuk oyunlarıyla beraber halkımızla bir aradayız. Tekraren hayırlı uğurlu olmasını diliyorum.
Evet, öncelikle hayırlı akşamlar diliyoruz. Bu akşam 2022 Türk Dünyası Kültür Başkenti olarak seçilen Bursa'mızın etkinlikleriyle ilgili olarak bir aradayız. Orhangazi ayağını gerçekleştiriyoruz. Gerçekten çok güzel bir etkinlik yaşıyoruz. Özellikle misafir olan ekiplerimize çok teşekkür ediyorum. Bu akşam bizleri son derece eğlendirdiler. Çok güzel bir gece geçirdik. Aynı zamanda kendi ekiplerimiz de burada görev aldılar. Onlara da ayrı ayrı çok teşekkürlerimi sunuyorum. Emeği geçen herkesten ayrı ayrı Allah razı olsun diyor, saygılar sunuyorum.
Acaba nasıl bir isim olsun?
Çok güzel isim bulur bu.
Bana şöyle yeni bir isim. Böyle harika bir şey olması lazım. Tam da benim gibi.
Çok güzel.
Evet, kültür millet olabilmenin, güçlü devletler kurabilmenin en önemli şartı. Biz o sayede çok büyük bir kültüre sahip olduğumuz için Asya'dan Avrupa'ya, gerçekten dünya siyasetine, dünya tarihine yön vermiş birçok devlet kurmuş büyük bir topluluğuz. Kültür yaşanmışlıklar demektir, biriktirdiklerinizdir, yaşam şeklinizdir, gelenek göreneklerinizdir, yemeklerinizdir. Bursa'mızda gerçekten çok hak ederek kültür başkenti ilan edildi. Bununla ilgili alakalı etkinlikler var. Yıl sonuna kadar devam edecek. Emeği geçen herkese teşekkür ediyoruz. Bursa Büyükşehir Belediye'mize, Orhangazi Belediye'mizi tebrik ediyoruz ve benzer etkinliklerin devamını diliyoruz.
Çok teşekkür ederim.
Göçen anneler, Türkmen ovalarından göçen anneler, ne yuvalar kalmış ne de haneler, ne de haneler.